Ay, ben yaklaşmam.
<laughs>
Arzu ben yaklaşmam. Ki sanki sanki gerçek değilmiş gibi.
Çok gösteremiyorum da. Şöyle.
Oo, ben korkuyorum, vallahi korkuyorum. Çok korkuyorum.
Babam Allah'tan gördü anne.
Oo. Oo, gerçekten ben çok korkuyorum. Ben bahçeye çok rahat giriyordum. Ama ise istediğim gibi basıyordum, istediğim gibi karıştırıyordum böyle bana.
Bu saatten sonra artık.
Ben diyordum ki ya Rabbim yılan görmeyek de e, tedirgin olmayak diye hani bahçeye girmek için. Yoksa ben bahçeye giremem. Ama ben şimdi yılanı gördüm ya. <laughs> Ben, ben bahçeye giremiyorum.
Evet, babam ta bahçeden görmüş. Şuradaymış, biberlerin orada.
Benim başım ağrımaya başladı.
Ondan sonra diyor ki bir baktım diyor hindilerin kapısının teline dolanmış. Ağzında fareyle görmüş onu.
Evet, hindilerin yanına giriyor. Bir de bizim hindiler şey, arada bir ben duyuyorum gece böyle çığlık atıyorlar böyle. Diyorum ki acaba bir hırsız mı geldi onları çalıyor.
Ha ben köpek şüpheleniyorum. Hani yan tarafın köpeği var ya.
Yok, köpek değil, değil, değil. İşte bu sansar mı ne diyorlar ya da cardun da var.
Evet.
Ne, ne kadar oraya duvarın dibine ilaç attıysa etki yapmadı. Bu hindiler her zaman onlar daha önceden düpdüzgünlerdi böyle tüyleri.
Evet.
Şimdi tüy dolu içerisi, koca koca tüyler hepsi yolunmuşlar gibi.
Bir de bağırıyorlar böyle sanki ağlıyormuş gibi.
Gerçekten çok kötü oldum, ben artık korkuyorum. Ben korkuyorum.
Çok kötüydü.
Bizim bahçede diyorum ki biz de biz olduk kaç yıl buradayız.
İlk defa yılan gördüm.
Yılan görmedik, akrep de görmedik.
Evet.
Onun için ben diyorum ki bizim
Ama duyuyoruz yani etrafta hani diyorlar ki işte bu köyde hiç duymadım da.
ha. Ha, ben diyorum ki bizim bahçede yani olsaydı görürdük yani, oldu hemen hemen beş yıl biz buradayız.
Yani biz diyorum ki hani burada yok falan.
Hiç görmedik. Ama şu an şu an çok kötü. Bakamıyorum.
Ben de çok kötü.
Bakamıyorum. <laughs> Bakamıyorum.
Ya anne yalnız var ya tuvalete falan giderken çıksaydı karşımıza ben ölürdüm herhalde korkudan.
Bakamıyorum, ben korkuyorum. Korkuyorum.
Ya gidelim.
Kapıdan içeri geçer.
Ha.
Eve geçer.
O evet.
Ya. Çek. Çektin mi?
Çektim fazla gösteremiyorum şeyi ya.
Takipçilerime göster. Ne?
E, yasak var. Bir, bir an gösterdim ama görmüşlerdir.
Allah Allah, ama YouTube'da hep şey yalan.
Çok uzun gösteremiyorum.
Hep yalan gösteriliyor. Şöyle yakından bir göster, şey yap.
Tamam.
Yani şey kesersin.
Böyle ay çok değişik. Hadi gidelim.
Ben neyi korkuyorum biliyor musun?
Ne?
Ben bahçeye nasıl geçiyordum? Terlik.
Artık bundan sonra çizme ve şey, elinde odunla önce böyle açacaksın anne.
Terlik. Yo, ben girmeyeceğim bahçeye.
Sopayla. Bence de sen girme.
<laughs> Şeyi ben terlikle geçiyordum ve istediğim yere yani böyle be, gözükmüyor ama basıyorum, herhangi bir yere basıyorum, herhangi elimle böyle açıyorum. Çok kötü. Ne yapacağız bilmiyorum.
<laughs> Gel gidelim. Çok kötü oldum ben.
Başıma bir ağrı girdi. Evet.
Uf.
Kesinlikle başıma ağrı.
Bunlar da çok tatlılar.
Ne var? <laughs>
<laughs> Artık ona da ellemiyoruz.
Korkuyorum.
Bak şurası şu an beni korkutuyor.
Korkuyorum.
Şunun çok sık ya burası.
Evet.
Çok kötü.
Yok.
Anne biz ne yapacağız?
Yok ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben bahçeye giremiyorum. Bundan sonra.
Gidelim.
İstediğim dakikada, istediğim saatte gece bile giriyorum.
Aferin sana.
Gece terlikle giriyorum.
Artık yok sana girmek bahçeye.
Bugün ne oldu? Bugün çok kötü bir şey oldu ve ben sabahtan beri benim başım ağrıyor, bütün vücudum hala korkuyorum. Bizim bahçemizde günlerden beri ben diyorum ki duyuyorum başkasının bahçelerinde, başka yerde yılan, e, akrep. Biz dört yıl oldu buradayız. Hiç, hiç görmedik, duymadık. Gerçekten görmedik, duymadık. Diyorum ki Allah'ım ben hani rastgele giriyorum, bahçeye terlikle giriyorum. İstediğim yere basıyorum, e, istediğim yere elimi böyle şey yapıyorum. E, bitkilerin içinde. Dedim ki Allah'ım inşallah görmem. Hani tedirgin olurum artık, korkarım yani bahçeye girmeyi. Bugün maalesef koca bir yılan hindilerin orada, evet. Maalesef. Bu ve yılanı öldürmüşler. Aslında ben öldürmelerini keşke dedim öldürmeseydiniz ama korkudan işte öldürmüşler yılanı ve ben onu görünce çok ürperdim. Gerçekten çok ürperdim. Bu tek tek değil. Bunun yani var. Daha devamı var bunun. Gerçekten ben artık bir de ben bugün patlıcanları toplayacaktım. Ee, yarın dolma yapmayı düşünüyordum. Ama ben bugün bahçeye giremedim. Evet, giremedim maalesef. Ee, ve gerçekten artık biz her an, her adımı artık dikkatli bir şekilde yürüyeceğiz. Adımımızı atacağız. Her an, her yerde bazen kapımızı açık tuta-, tutuyoruz. Onu da artık dikkat etmemiz lazım. Çünkü yılan eve de girebilir.
Evet anne, ne yapıyoruz bugün?
Vallahi bugün işte misafirim geldi. Yani ani misafirim geldi. Öyle olabiliyor. Rabbim hiç kimsenin misafirini evinden eksik etmesin. Pratik bir şey yapalım dedik. Bu da bozulmuş.
Bu kapak ayrıyeten satılıyor. Bunun bir tane sipariş.
Hmm, öyle. Baktım ben internette.
Şimdi ne yapıyorum bunu? Ocağa koyuyorum. Ne yapıyorum?
Bugün de aşırı sıcak bu arada.
Menemen. Evet, menemeni yapıyorum. Evet, inanın ki yani bir saat sürmüyor. Hani giy- üstümüzü giyiniyoruz. Yarım saat sonra su gibi. Su gibi çamaşırı yetiştiremiyoruz. Makine de emanet gibi, yani emanet gibi.
Yıkamıyor.
Yani yıkamıyor, çamaşır yıkamıyor, su almıyor.
Bir de yıkanmış da olabilir, bilmiyorum artık.
Ben bugün ben bugün namaza kalktığımda, çünkü çamaşırlara çamaşır biliyorum ihtiyacımız var. Dedim erkenden gittim makineyi açtım. Makineyi açtım, sonra dedim bunun neyi biliyor musun? Makineyi açıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bitirdikten sonra yumuşatıcısını koyuyoruz.
Evet.
Çünkü almıyor, evet. Normal toz gözüne tekrar durulamayı açıyoruz. Bu sefer süre uzun sürüyor. Ve çamaşır günde ancak bir makine, en fazla, en fazla iki makine. Ama bugün maalesef sabah saatlerinde namazdan sonra gittim çamaşırı koydum. Dedim ki ben bugün gerçekten çamaşırlara ihtiyacımız var. Sıkıntı var. Ee, onun için dedim çamaşırı koyayım hemen yıkasın. Kurutalım bugün. Sonra gittim durulamayı alacağım. Baktım şey makine hiç yıkamamış. Hiç su almamış. Tekrar açtım şimdi ama bak saat kaç oldu? Tekrar açtım bakalım daha gidip bakacağım. Artık Allah bilir yıkamış mı daha yıkamamış mı? Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayra çıkarsın. Gerçekten. Şöyle koyacağım bunu.
Evet, bugün ne yapıyoruz demiştik. Tam diyecektim ben senin sözünü kestim galiba.
Evet, menemen yapıyorum. Yani bu çabuk yapılan bir şey. Bizim hindimiz, e, hindilerimiz daha doğrusu, e, yumurtladılar. Sonra e, yumurtlamaz oldular.
Hı hı.
Şimdi anneleri, anneleri teke yumurtluyor. Ve evet, biz yemedik.
Yiyememiştik çok fazla yumurtalarından.
Niye yemedik? Yemedik daha doğrusu. E, hani ayırdık civciv yapmak için.
Evet. Hı,
Ama maalesef civciv de başarılı olamadık.
olmadı.
Evet, olmadı. Cardun işte musallat olmuş.
Hep yumurtaları yiyordu.
Ee, yani bilmiyorum. Ondan sonra yumurta pek yemedik fazla. Şimdi e, çok şükür şey, anneler yumurtluyor <laughs> ve biz ondan faydalanıyoruz çok şükür. Ve bugün o yumurtalardan ne yapacağız? Meneme yapacağız.
Hmm. Anlamamıştık nasıl olduğunu tadını. O zaman belki bugün anlayacağız.
Evet.
Menemenle anlaşılır ya değil mi yani?
Anlaşılır.
Karışık ya.
Yok, normal yani normal yumurta gibi.
Hmm.
Bir de organik yani yumurta, hazır yumurta gibi değil.
Evet.
Evet.
E, tavuk alacaktık ama maalesef daha kümesi yapamadık.
Hı hı.
E, bir türlü kısmet olmadı. İnşallah en yakın zamanda e, yapmayı
Yarın da inşallah hale gidelim de. Bir bakalım domatesler ne durumda.
yapmayı düşünüyorum. Biz daha kışlık domates yapmadık.
Kapıyı almak istiyordum ben.
Evet.
Onu da yapamadık.
Soğanımızı soğanımızı tam daha sadece bir çuval, biz en azından dört, dört çuval ancak bize yeter. Yani çünkü soğan çok soğan tükettiğimiz için e, yani fazla olsun istiyorum ama maalesef bir çuval aldık daha almadık.
Hı hı.
Kısmet. O da belki yine aynı geçen sene gibi kiloyla. Samırsak almadık.
Hı.
Sağlık olsun. Ne yapalım? İçerisine bir iki tatlı kaşığı şey koydum. Toz biber. Tatlı toz biber koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Domatesimizi ilave ediyoruz. Bismillah. Ay. Ses yaptık. Hakkımızı helal edin.
O zaman ben yumurtalarımızı getireyim. Kaç tane getireyim?
Evet. Şimdi bu pişsin böyle domatesimiz.
Tamam. Kaç tane getireyim?
Şimdi kapağını kapatıyorum. Dur. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yalnız bak kapağı buna göre kapak yani hiçbir şeyin bu mesela bak böyle yamulmuş depremden kapağı kırılmış.
Hmm.
<laughs> Ama sağlık olsun. <laughs> Şey bak.
Kocaman.
Evet. Şöyle hızlı vurmam lazım. Kıyamadım bak buna. Ama böyle evet yapmamız lazım ama şey o zarı açılmıyor biliyor musun?
Ben... Tamam ama çok batırdım dibine kadar. Bak sarısı patladı.
Üç tane yeter mi?
Hı hı.
Yeter mi? Üç mü dört mü?
Yeter yeter.
Yeter.
Çok yumurta sevmiyorum ben.
Şimdi bunlar hindi yumurtası. Ha?
Sapsarı.
Sebzeci bu saatte ne işi var ben onu anlamadım. Millet gece mi alışverişini yapacak? Sebze alışverişini. Nasıl olacak ben anlamadım. Millet nasıl görecek seçerken? O kadar ilginç. Şöyle yakın.
Acı yapmadık değil mi anne?
Yakından gösterebilirsen ya.
Acı değil değil mi?
Hayır, acı yapmadım. Ha? Şimdi bu yüksek ateşte biraz fazla biraz indireceğim. Şöyle orta ateşin üstünde. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tekrar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi yumurtaları koyalım bu şekilde.
Dur.
Bu arada biz karıştırmıyoruz. Ben bazen YouTube'da görüyorum böyle hani şey karıştırıyorlar yumurtasını, domatesini.
Yok, şimdi bu şekilde ne yapacağız?
Biz üstüne bırakıyoruz.
Şimdi bunu böyle kapatıp yavaş ateşte pişecek. Çünkü yumurta çabuk pişen bir. Menemenimiz pişti bak.
Hmm, çok güzel.
Yakından gösterebilirsin. Bu şekilde. Şimdi üzerine maydanoz serpeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Ne yenir? Altın özü acı biber yenir. Altın özü biber. Bizim bahçede. Yeni yeni kızarmaya başladı ama maalesef biberlerimiz çok güzel olmadı. Yani hep çoğu döküldü kısmet. Üzerine böyle biraz maydanoz. Gerçekten menemen maydanozu çok seviyor. Bir de bunun yanında da maydanoz yiyeceğiz tabii ki. Bu şekilde. Şimdi bak. Bu şekilde. Menemenimiz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi biz afiyetle yiyeceğiz. Bana beğeni ve yorum yaparak destek olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Beni sorarsanız tabii biraz daha iyiyim ama tabii ki daha kendime tam gelemedim. Yavaş yavaş böyle <laughs> atılmaya başladım böyle. Ama daha dinleniyorum tabii ki. E, takipçilerimin sözünü de dinliyorum. Çünkü gerçekten dinlenmem gerekiyor. Yarınki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.